Çok kalabalık geldiler. Çıkın abi. Çıkın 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 çıkın.
Çatıdan inemiyoruz abi, sıkıştık, altımızda pili var.
Bekle bir bana konum atın, olmazsa bir arabayla gelip alayım size.
Aşağı abi hemen hastaneye tükür.
Abi iki çatı var ya, biz orada kaldık, inemiyoruz.
Ölmeyelim. Benim zırhlı araba var abi, ona binelim.
Altımızda pili var ve mermim yok.
Camları mermi geçirme Bitcoin.
Tamamdır. Geleceğim, desteğe geleceğim bir saniye. Kendimi bir gömeyim.
Tamamdır abi.
All down.
Dayanın beyler, dayanın.
Dayanıyoruz ama mermim yok abi. İki kişi savaşıyor.
Yetişebilirim inşallah sana.
Tamamdır abi, soruyor tamam.
Dikkat et, dikkat et kendine.
Allah yardımcın olsun abi.
Polisin üstünde AP pistol vardı da alınmıyor herhalde.
Allah yardımcın olsun. Kardeşim sana hızlı araba kullanma demedim mi ben? Ah kardeşim, canım kardeşimsin sen be. Kardeşim iyi misin? Ah.
İyiyim iyiyim, çok kötü kaza yapmışız da her tarafım ağrıyor.
Geçmiş olsun canım benim ya. Çok üzüldüm. Ağlatma beni, dur, beni ağlatacaksın.
Çok sağ ol.
Beni ağlatacaksın, dur yapma. Dur. Dikkatli sür arabayı. Lütfen dikkatli sür. Canım kardeşim. Biz de kaza yaptık.
Canım benim.
Kendimize bir türlü gelemedik.
Sen bir
Kardeşim arabadan uçtu. İçeride tedavi aldılar.
Beyler telsiz olan var mı? Hani.